Sinetech'e hoş geldiniz. Yine bir araç veda videosuyla sizlerle beraberim arkadaşlar. Daha önce Citroen C5 Aircross, Peugeot 408'de de çekmiştim. Gerçi Peugeot 408'i muhtemelen yayınlamamıştım ama yine bir veda videosu ve bu sefer şöyle ekranlardan da anlayacağınız üzere TOGG'dayız. Hemen şunu diyenler olacaktır eminim. Ya sen TOGG'u çok beğeniyordun. İşte her videonda TOGG'un ne kadar iyi bir araç olduğunu, sorunsuz bir araç olduğunu bizlerle paylaşmıştın. Şimdi niye satıyorsunuz diyenler olabilir. Ama araçtan yana herhangi memnuniyetsizliğim yok. Yani bunu en baştan söylemiş olayım. Video sonuna kadar konuşup da en son bundan bahsetmek istemiyorum. En baştan söyleyeyim, araçtan çok memnunum. Bilen arkadaşlar var. Yurt dışına taşınıyorum. Yaklaşık bir 15-20 günüm kaldı. Aracı da oraya götürme ihtimalim olmadı ve bu bir kesin gidiş olduğu için de yani Türkiye tabii ki geleceğim ama işte yazları olur ya da yılda 3-4 kere olur. O yüzden de burada araç olmasına ihtiyacım yok. Aracımı satma sebebim tamamen bu. Yine ilk akla gelen sorulardan bir tanesi şu olabilir. İşte ikinci eli nasıl, TOGG aldın, zarar ettin mi? Hemen size bundan bahsetmek istiyorum. Ben aracı aldığımda 2024 Eylül ayında tüm opsiyonlar seçili, yani cam tavan artı meridyen ses sistemi gibi tüm opsiyonlar seçili haldeyken bu aracın bana maliyeti 1.923.000 lira olmuştu. Ama o zaman da TOGG tercih etmemdeki büyük sebeplerden bir tanesi de 700 bin lira sıfır faizli kredi olması. Yani ben aslında arabaya 1223 lira peşin ödedim. Gerisini 700 bin lira sıfır faizli 12 aya böldüm. Hatta şu ana kadar 9 taksit ödemiştim. 10. taksitin gelmesine az bir süre kalmıştı. Yani 9 ayını bu şekilde vadesiz bir krediyle ödedim. Tabii ki kalan miktarı kapattım çünkü aracın yarın bir aksilik olmazsa satışını vereceğiz. Ekonomiyle ilgilenen arkadaşlarım bileceği üzere ödediğim taksitlerin bugünkü değerini hesaplayıp satın aldığım tarihe gittiğimde yaklaşık 1500 lira civarlarını aslında peşin parayla almış gibiydim. Yani o gün yaptığım kredi anlaşması ve ödediğim peşinat aslında bana ya 1500 tabii ki biraz üstünde 1600 lira civarında gelmiş oldu araç. O günkü değer için söyleyeyim. Yani 2024 Eylül ayı için ben aslında bu aracı 1550-1600'ler bandında almış oldum. Peki aracı kaça sattım? 1800'lerin biraz üstüne sattım arkadaşlar. Dolayısıyla aslında bir zarardan bahsetmek mümkün değil. Tabii ki o zamanki param cebimde olsaydı, işte ne bileyim bir faize yatırsaydım bugün alacağım para 1800 liraların üstünde olabilirdi. Ama sonuçta bu arabayı da kullandık. Yani tüm araba alışverişlerinde zaten böyle bir dönem Türkiye'de ikinci el araçlar sıfır araçlardan pahalı olduğu için o zamanki sisteme tabii ki pek çok arkadaşımız alıştı. Özellikle galericiler bayilerle anlaşıp uygun fiyata sıfır araç alıp daha sonra ikinci elde o araçları 300-400 bin lira daha yukarısına satmışlardı. Ama tabii o çok ekstrem bir dönemdi ve açıkçası bence ticari ahlaksızlıktı. Ama şu anki şartlarda aldığım fiyat, sattığım fiyat bence çok makul. Yani ikinci elde de TOGG'un belli bir piyasası var arkadaşlar. Buna tabii şunun da etkisi var. Şimdi yine sıfır araç olarak düşündüğünüzde TOGG'u belli opsiyonları kısarak 1900'ler civarına yine alabiliyorsunuz. Ama Bazı eksiklerle arkadaşlar. Bunu zaten pek çoğunuz biliyorsunuz. Nedir bu eksikler? Mesela ses sistemi artı cam tavan aldığınız zaman araç %10'luk ÖTV diliminden çıkıyor ve 2,5 milyon gibi garip bir fiyata yükseliyor. Tabii ki buradaki en büyük etken bizim ülkemizdeki saçma sapan vergi sistemidir. Onun dışında normalde 50 bin liralık bir şey aracın fiyatını 600 bin lira arttırmaması gerekir. Yani bunu kimseye anlatamıyorsunuz. Yani yurt dışında yaşayan yabancı arkadaşlarımıza bundan bahsettiğimiz zaman niye ki diyorlar, niye böyle saçma bir uygulama var diyorlar. Ama maalesef bizde böyle. Burada çok ince hesaplar yapılmış durumda biliyorsunuz. TOGG'dan başka hiçbir araç rahat rahat piyasada bir fiyat istikrarı yakalayamıyor. Herhangi bir araç almaya kalkıştığınızda TOGG'a yapılan kıyaklar diyeyim, teşvikler o araçlarda yok biliyorsunuz. Aslında çok da fazla rakibi de yok. Yani ben elektrikli araç almam diyen biri belki diğer araçları tercih edebilir ama hem bu finansman desteği hem de fiyatını düşündüğünüz zaman TOGG o zaman ben alırken en mantıklı araçtı. Ve ikinci elde satarken de arkadaşlar, yani sahibinden.com'dan ilan verme hakkım kalkmış. Yaklaşık bir ayda süren vardı. Dedim ki önce arabam.com'a bir açayım. Birkaç gün arabam.com'da kalsın. Baktım ki orada herhangi bir hareket yok. Çünkü çok ciddi bir hareket farkı var sahibinden.com'la arabam.com arasında. Daha önce bunu defalarca her araç sattığımda yaşadım. Sahibinden.com'da aracınızın ilanına 1000 kişi bakıyorsa Arabam.com'da belki 20 kişi bakıyor. Çok ciddi bir fark var orada maalesef. Bu da sahibinden.com'un garip fiyatlar uygulamasına sebep oluyor her sektörde olduğu gibi. Rekabet yoksa kullanıcıya kimse acımıyor açıkçası. Neyse, konuyu dağıtmak istemiyorum. İlanı Arabam.com'da vermiş olmama rağmen yaklaşık 4 günde araç satıldı. Yani kaporasını aldım. Yarın da satışına gideceğiz. Kapora aldıktan sonra kolay kolay satış dönmez. Çünkü o kapora bir bağlayıcılık sağlıyor her iki tarafa da. Şu an bana araca çok daha yüksek fiyat teklif etseler ben bu anlaşmayı bozmam. Diğer arkadaşımız da muhtemelen kaporasını yakmamak için de aracı mutlaka alacaktır. Zaten aracımda herhangi bir sorun yok. Ben her şeyi açık açık ilana yazdığım için de bu tür bir sorunla asla bugüne kadar hiç karşılaşmadım. Yani Arabam.com'da dahi 4-5 günde satılan bir araçtan bahsediyoruz. Muhtemelen başka hangi araç olursa olsun bu kadar kısa sürede satabileceğimi zannetmiyorum. Bunda tabii ki ÖTV'lerin artmasına dair beklentinin de etkisi var. Ama sonuçta ben malın hakkını, değerine her zaman satmaktan yanayım. Böyle bir şey kullanıp da farklı fiyat açıkçası yazmak istemem. Ama tekrar söylüyorum, yani 1800'ler civarında yazdığınız araca 1600 teklif edenler, 1550 teklif edenler, 1650 teklif edenler, yani garip garip teklifler maalesef ki oluyor. Yani bu teklifi yapan adam şöyle bakıyorlar herhalde olaya. Belki diyorlar adamın bir aciliyeti vardır, bir zor durumu vardır, sıkışmıştır. Ben de bundan faydalanayım gözüyle bakıyorlar. Halbuki bir ürünü alırken gerçek fiyatını ödemekte, hak ettiği fiyatı ödemekte bence fayda var. Zaten o tip teklif yapanları direkt engelliyorum. Hiç muhatap dahi olmuyorum. Sahibinden.com'da da aynı şey geçerli.
Neyse ki engelleme diye bir seçeneğimiz var. Arabam.com'da da engelledim. Sonuçta benim istediğim fiyata araç 3-4 günde satıldı. Peki şu konuya gelelim. Yine herkesin merak ettiği, özellikle TOGG almak isteyen arkadaşlarımızın merak ettiği konuya gelelim. Ben aracı 8500 kilometre kullandım. Şu an önümde kadran gözüküyor. 8502 kilometre. Bu kullanımda neler yaşadım? Ondan da size hızlıca bahsetmek istiyorum. 8500 kilometrenin bir kere yarısı uzun yoldur arkadaşlar. Defalarca Kuşadası'na gittik geldik. Bodrum'a gittik geldik. Ankara'ya birkaç kere gittik geldik. Tam hesaplamamış bile olsam muhtemelen en az yarısı uzun yolda geçmiştir. Uzun yol performansından bahsedeyim. Genelde elektrikli araçlarda en çok korkulan şey uzun yol yapmaktır. Çünkü sonuçta bir şarj süresi var. Bu aracı şarj ettiğiniz zaman full şarj etmek istediğinizde bazen 45 dakika 1 saate kadar uzayabilir. Ben nasıl kullandım ki bence herkesin böyle kullanması lazım. Hem diğer arkadaşlara, diğer elektrikli araç kullananlara saygı açısından hem de hepimizin vakti kıymetli. Bu vakti daha verimli kullanmak açısından. Şimdi arkadaşlar bu araçlar %80'e kadar çok verimli ve hızlı bir şekilde şarj edilebiliyor. Optimum şartlarda böyle 150 kW'ye kadar şarj edebiliyorsunuz. Böyle bir şarj hızı da TOGG'un yarım saatte %100 şarj olması demek. Ama tekrar söylüyorum, bu hızı sadece %80'e kadar alabiliyorsunuz. Ben hiçbir zaman uzun yolda da aynı şey geçerli. %100'e kadar şarj etmek için uğraşmadım. Şu durum hariç. Mesela Ankara'ya gidiyorsunuz. Ankara'nın tam yolun ortasında biliyorsunuz Bolu'da bir dinlenme tesisi var, Highway diye. Biz o dinlenme tesisinde elektrikli araç kullanmazken, yani benzinli ya da dizel araç kullanırken dahi her seferinde zaten orada duruyorduk. Hem giderken hem gelirken. Yani sonuçta araçta ufak çocuk var. Acıkmış olabiliyoruz. Oraya bir uğramak istiyoruz. Belki alışveriş yapmak istiyoruz. Dediğim gibi benzinli ya dizel araç kullanırken de biz orada zaten duruyorduk. Yaklaşık bir saat bir mola veriyorduk. Aynı şeyi TOGG'la da yaptık. Yani gittik, şarja bağladık, çıktık, yemeğimizi yedik, ihtiyaçlarımızı giderdik, varsa alışverişimizi yaptık. Hatta benzinli ve dizel araçlara göre şöyle bir de durum oldu. Aracın şarjı dolmaya yakın bir zamanda, sonuçta aracı şarjdan çıkarmanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, diğer kullanıcılara saygı açısından bunun bir cezası vesairesi olmasına da gerek yok. Bazen acele edip erkenden çıktığımız bile oldu. Çünkü TOGG gerçekten hızlı şarj oluyor. Çoğu durumda yemeğinizi neredeyse bitiremeden dahi şarjınız bitmiş oluyor. Ben hatta bir iki seferinde hanımla çocuk yemek yerken gittim aracı şarjdan aldım ve başka bir yere park ettiğim oldu. Ankara'ya ya da İzmir'e giderken hayatınızda bir şey değişmiyor arkadaşlar. Aynı verdiğiniz molayı veriyorsunuz, şarja bağlıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Tek şarjla o yolculuklarınızı bitirebiliyorsunuz. Ama daha uzak yerlerde mesela Aydın'a giderken, Kuşadası'na, Bodrum'a giderken birkaç kere daha şarj için mola vermeniz lazım. Ben orada şöyle bir sistem kurdum. Yani şu şekilde yaptım kendi şarjlarımı. Az önce söylediğim gibi %80'e kadar şarj çok hızlı olduğu için bir yemek molası verdiğimizde, çünkü o yollarda da bir kere en az yemek molası veriyorsunuz. O yemek molasında yine şarja taktım. Yemek bitene kadar şarjda kaldı. Genelde %100'e kadar şarj oldu. Ama onun dışında Hiçbir zaman durayım %100'e kadar şarj edeyim gibi bir anlayışım olmadı. Canım kahve mi çekti? Çekiyordum bir tane dinlenme tesisine. Aracı şarja takıyordum. 15 dakika, 20 dakika maksimum şarjda kalıyordu ve bu sürede çok hızlı şarj olduğu için neredeyse 80'i zaten varıyordu. Dolayısıyla 2 ya da 3 kere böyle 15-20 dakikalık mola verdiğinizde, ki zaten veriyorsunuz, bir kahve alıyorsunuz, ihtiyaç molanız olabiliyor. Bunları yaparken de hiç böyle sonuna kadar şarj edeceğim diye kasmadan en son hatta Kuşadası'ndan dönerken bir tam şarj, yani yemek molasında 2 kere de kahve alırken 15'er dakikalık şarjla biz İstanbul'a geldik arkadaşlar. Buradaki amaç optimum o şarj hızını kullanmak. Yani 80'den 100'e kadar yarım saat daha bekleyeceğime işte atıyorum 30'dan 70'e kadar 10 dakika bekliyorsunuz, 15 dakika bekliyorsunuz. Çok daha verimli oluyor zaman kullanımı açısından. Bu şekilde kullandım. Bence herkes de böyle kullanmalı. Çünkü bütün benzin istasyonlarında şarj var. Bu şekilde 80'den 100'e kasmamak da o yığılmayı da engelliyor. Kesinlikle engelliyor. Tabii ki herkesin bunu yapmasını beklemiyoruz. Genelde yapmıyorlar. Ojeyi bir kapmışken adam %99'da bile çıkarmayan gördüm ben. Yani adam 99 olmuş hala 100'e tamamlamaya çalışıyor ve ciddi bir zaman kaybı oluyor. Şimdi TOGG'la alakalı biliyorsunuz en büyük şikayetler özellikle enerji sistem hataları vermesi. Bizim aracımız 2024 Eylül ayında çıktı. Yani o tarihte biz teslim aldık. Eylül üretimi araçlardan bir tanesi. Bence hem donanım hem de sorunsuzluk açısından en optimum araçlar 2024'ün sonundaki araçlar. Çünkü hem donanım olarak dolular, yani mesela otomatik park 2025'lerde yok arkadaşlar. İsteseniz de sanırım onu bir opsiyon olarak ekletemiyorsunuz. Ya da çok basit bir şey belki ama motor üstündeki plastik koruma kapağı yok mesela. Koymuyorlar. İşte herhalde %10'luk ÖTV diliminde kalabilmenin yolları bunlar. 2024'ün son aylarında çıkan araçlarda böyle problemler yok. Hepsi içine dahil. Ayrıca cam tavan ve ses sistemi de ÖTV diliminin altında kaldığı için bence en optimum araçlar bunlar. Tabii ki ilk alanlar çok ucuz aldılar araçlarını. Özellikle kurada çıkan arkadaşlar ki benim kardeşime de çıkmıştı. Ama o zamanki araçlar o kadar problemli ki birçoğunun bizim araçlar gibi problemsiz olması için donanımsal değişikliğe ihtiyaçları var. Kameralar değişiyor, sensörler değişiyor. Yani aracınızı veriyorsunuz. Bazılarının bir ay geri alamadığı oldu. Bence en optimum araçlar 2024 sonunda çıkan araçlar. 2025'lere baktığınızda da onlar da sorunsuz ama onlarda da ciddi konmayan donanımlar var ve zaten ÖTV diliminin de artık üstüne çıktıkları için tam donanım kesinlikle alamıyorsunuz. 2023 yani ilk üretilen araçlarda 2023 yılındaki çoğu araçta da var bu sorun bildiğim kadarıyla. Neler var arkadaşlar? Mesela bir tanesi de şimdi bu aracın şöyle bir durumu var. Aracı Tesla'larda olduğu gibi direkt içine bindiğiniz zaman herhangi bir çalıştırma falan yapmanıza gerek yok biliyorsunuz Tesla'larda. Vites taktığınız anda yürüyor araç. Tesla'da bir çalıştırma veya kapatma yok. TOGG'larda şöyle bir durum var arkadaşlar. 3 kademeli bir kontak sistemi var. Bunlardan bir tanesi kontak kapalı. Bu modun adı beklemede modu ve kırmızı bir şekilde beklemede diye yazıyor bu sırada ekranda.
Şuradan dönülmez yerden dönmek için ısrarla böyle yıllar oraya yani dönülmesin diye zorlaştırdılar. Yine de insanlar oradan yani bir 50 metre daha az gelmek için tersten yola çıkıyorlar ve tehlikeli bir şey yapıyorlar. Neyse, aracın ilk modu beklemede modu. Bu durumda aracın fonksiyonları kapalı. Bir sonraki aşamanın sıralı çalıştırma diyorlar zaten buna. Frene basmadan start stop'a basıyorsunuz ve aksesuar modu denen, yani neden böyle bir isim koymuşlar bilmiyorum ama o modun da esprisi şu. Yarım kontak gibi düşünün. Anahtarlı araçları düşünün. Yarım kontak çevirmişsiniz gibi. Bütün fonksiyonlar açılıyor. Aracın ana bataryası devreye giriyor. Multimedya vesaire her şeyi kullanabiliyorsunuz. Ve son olarak da frene basarak tekrar start stop'a bastığınızda da araç yürür hale geliyor. O modun adı da hazır diye geçiyor. Şimdi ilk çıkan TOGG'larda, o problemli TOGG'larda şöyle bir durum var arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz muhtemelen seçimlere yetişmesi için biraz acele edildiğini herkes kabul ediyor zaten. Normalde mantık şunu söyler. Arabayı şarja takarsınız. Araç tam kapalıdır. Çünkü benzinli araçlarda, mazotlu araçlarda biliyorsunuz kapatırsınız kontağı. Aracın deposunu doldurursunuz. Aynı mantıkla diyorsunuz ki mesela işiniz var, çıkacaksınız. Aracı kapatıp şarja takıp giderim diye düşünüyorsunuz. Ancak ilk araçlarda şöyle bir sorun var. Bu şekilde şarj ettiğiniz zaman enerji sistem hatası diye bir hatayı %90 veriyor arkadaşlar. Hatta bunun çözümü de sonradan bulundu. Aracı dediler aksesuar modunda şarj edeceksiniz. Yani o ilk girdiğinizdeki bekleme modunda şarj etmeyeceksiniz. Yarım kontakla şarj edeceksiniz. Bu tabii ki pek çok insanı rahatsız ediyor ve yine ilk çıkan araçlarda daha sonra bu yazılım da düzeldi ama aksesuar modundayken aracın bütün ışıkları yanıyor. Yani farlar yanıyor, stoplar yanıyor. Bu durumda da çok enteresan bir şey oluyor. Belki kapınızın önünde araç şarj edeceksiniz. Bütün ışıklar cıvıl cıvıl yanan bir aracı o şekilde kilitleyebiliyorsunuz bu arada aracı ama o şekilde bırakıp gitmek zorunda kalıyorsunuz. Sonrasında işte bir yazılım güncellemesiyle ek bir özellik olarak araç aksesuar modundayken ışıkları kapatma eklendi. Bu tabii ki kullanıcılar için çok dertli bir şeydi. Hatta şöyle de bir durum oluyordu. Şimdi bu araçta biliyorsunuz büyük bir batarya var ama bir tane de 12 voltluk bir akü var. Yine bunu mantık anlamakta bazen zorlanıyor ama sonuçta sistem bu şekilde kurmuş. Aracın altı zaten devasa bir bataryası varken bir de niye 12 voltluk aküye ihtiyaç duyuyoruz diye diğer araçlarda yok çünkü bu biliyorsunuz. İşte bekleme modundaki aracı şarj ettiklerinde aracın 12 voltluk aküsünün tamamen bittiğini gözlemlemişler. Ve 12 voltluk akü bittiği zaman da aracı çalıştıramıyorsunuz. Çünkü aracın kapısını açtığınız zaman işte bir ekranların açılması lazım, butonun aktif hale gelmesi lazım. Onlar olmadığı için de pek çok durumda bu başına gelen arkadaşlarımız TOGG yardıma ulaştılar ve bayağı böyle gelip akü takviyesiyle arabayı çalıştırdılar. Bu o kadar çok yaşandı ki hatta pek çok insanın satma sebeplerinden bir tanesi de budur.
TOGG'la alakalı en fazla negatif yorumlar başlarda çok fazlaydı. İşte buydu. Bizim araçlarda bu yok arkadaşlar. 2025'lerde de yok. Biz direkt, hatta ben aracı teslim alırken özellikle sordum. Ya hani babamlar dedim çünkü onlar ilk çıkan araçlardan almışlardı. Böyle böyle bir durum vardı. Ya babamlar da çok ısrarla sattı arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim size. Böyle böyle bir durum vardı. Aracı direkt şarj edemiyoruz galiba. Hani bununla alakalı bana vermeniz gereken bir tavsiye var mı dedim. Yok dedi. Biz o sorunu çözdük dedi. Hatta o zaman yaşanan sorunların %90'ını çözdük dediler. Şimdi belki de %99'unu çözmüşlerdir. O oranın daha da yükseldiğine ben şahsen eminim. Mesela en çok yaşanan sorunlardan bir tanesi ekran gelmeme sorunu. Düşünün, bu araçtaki her şey ekranlardan yönetiliyor. Ama özellikle tekrar söyleyeyim, 2023 ya da 2024'ün yarısına kadar üretilen araçlarda bu ekran gelmeme sorunu çok sık yaşanıyor. Ekran gelmediği zaman ne oluyor? Kameraları kullanamıyorsunuz, navigasyonu kullanamıyorsunuz, klimayı kullanamıyorsunuz. Çünkü her şey ekrandan. Hani multimedyayı geçtim, müzik dinlemesem de olur, televizyon izlemesem de olur diyebilirsiniz. Ama bunları kullanamadığınız zaman çok ciddi hem güvenlik sıkıntısı, ama şunu söyleyeyim, aracın mesela çarpışma önleme sistemi, sensörleri bunlar çalışıyor, sesler geliyor, araç ani fren vesaire yapabiliyor ama ekranda siz bir şeyi takip edemiyorsunuz. Ben ekran gelmeme sorunuyla 9,5 neredeyse 10 ay oldu. Bir kere karşılaştım arkadaşlar. Onun da çözümü çok basitmiş aslında ama eskiler çok sık karşılaşıyorlarmış. Bunun da sebebi onlardaki belki de bazı donanımların düşük olması. Hani böyle kasan bir bilgisayar gibi düşünün. Bir türlü kendine gelemeyip o ekranlara belki enerji verememesi, belki belleğinde, RAM'inde, işlemcisine yer ayıramaması olabilir. Zaten bu araçları özellikle altını çiziyorlar. Alacak olan arkadaşlar için söyleyeyim. Altını çizdikleri önemli konulardan bir tanesi mutlaka sıralı çalıştırma yapmanız lazım. Ne demek bu? Aracın içine giriyorsunuz. Frene basmadan start stop tuşuna basıyorsunuz. Araç aksesuar moduna geçiyor. Aksesuar moduna geçtikten sonra ben bütün ekranların açılmasını bekliyorum. Çünkü bu bir bilgisayar arkadaşlar. Nasıl bilgisayar tam açılmadan bir şeyler yapmaya kalkıştığınız zaman kafası karışabiliyor. Tamamen ekranlar açıldıktan sonra, TOGG beni tanıdıktan sonra ondan sonra frene basarak aracı çalışır pozisyona getiriyorum. Bu şekilde yaptım ve bir kere dışındaki o günde acele acele yapmıştım. Kısa bir mesafeye de gidecektim. Çok fazla önemsemedim ama ekranlar kapalı bir şekilde gittim geldim. Ama onun dışında bir daha da hiç yaşamadım. Kısaca özet geçmek gerekirse ilk çıkan TOGG'lardaki ana ciddi sorunların neredeyse tamamı giderilmiş durumda arkadaşlar. Ben bu araçtan çok memnun bir şekilde satıyorum. Çünkü gerçekten çok konforlu, sunduğu multimedya olanaklarının bence piyasadaki hiçbir araçta, yani hiçbir araç derken tabii ki çok lüks araçlar var, pahalı araçlar var. Onlar değil. Kendi rakipleri arasında bence multimedya olarak Tesla'dan daha iyi bir araba bu. Çünkü Ve daha da iyi olacak çünkü bir market mantığı var. İşte yeni yeni uygulamalar ekleniyor. Mesela YouTube yoktu, eklendi. Ekranın boydan boya olması, bu ekranın 3'e bölünmüş olması, bu 3'e bölünen ekranda istediğiniz şeyi istediğiniz yani en sola, ortaya veya sağa gelecek şekilde ayırmanız, önünüzdeki ekran, alttaki kumanda ekranı, bunları düşündüğünüz zaman ve içindeki yüklü uygulama hala bazı eksikler olsa da TV Plus, D Smart Go, YouTube, YouTube Müzik gibi uygulamalar özellikle uzun yolda, mesela en son bir uzun yoldan gelirken Ankara'dan mı geliyor tam hatırlamıyorum. Bir maç denk geldi. Akşam yolculuk. Bayağı maçı açtık TRT'den. Hani tabii şoför olarak sürekli oraya bakamıyorsunuz ama sonuçta izledim yani maçı. Gayet de keyifli bir yolculuk oldu. Bu açıdan baktığınızda bence en büyük eksiği bence Netflix, işte Amazon Prime kullananlar için Disney vesaire onların olması. Ama multimedya açısından belki tek rakibi olan Tesla'nın en büyük farkı da araç hareket halindeyken bu videolu uygulamaları kullanabilmeniz, YouTube izleyebilmeniz. Güvenlik endişeleriniz olacaktır. Hareketli ekranı en sola alamıyorsunuz. Ortaya veya en sağa alabilirsiniz. Bu da bir nebze de olsa güvenlik açısından alınmış bir önlem. Eğer kendinize güvenmiyorsanız da sonuçta kullanmak zorunda değilsiniz ve Spotify'ın olması lazım. Çünkü içindeki Fizy mesela yani hiç karşılaştırılabilir bir şey değil. YouTube müzik çok güzel ama o da tam native deriz. Öyle bir uygulama değil yani. Bir web sitesinin kısa yolu alınmış gibi. Çok ağır çalışıyor. Tepkileri çok zayıf ki multimedya ekranının dokunma hissi, dokunma tepkisi çok iyi olmasına rağmen arka tarafta bir tarayıcı motoru çalıştığı için de orada ciddi bir performans kaybı var. Mutlaka Spotify'ın da YouTube müziğin de uygulama şeklinde gelmesi lazım. Ama mesela YouTube geldi. O da başta yoktu. Bence TOGG'un yazılımcıları onları da ekleyecektir. Şehir içinde zaten herhangi bir menzil sorununuz kesinlikle yok. 500 kilometre çok rahat buluyorsunuz. Mesela bu konuşmayı yaparken şu an dışarısı 30 derece, klimam açık. Sakin sakin şehir içinde sürüyorum. Bakın şöyle yokuşta çıkıyorum. Yokuş aşağı indim vesaire. Şu an aracın yakıt ortalaması 14. Yani şehir içinde o kadar güzel menzil alıyorsunuz ki şehir dışında çok fazla gitmiyorsanız, acil bir yerde yetişmek zorunda değilseniz bence herkesin elektrikli araca geçebileceğini düşünüyorum. Ben şahsen artık içten yanmalı, yani dizel ya da benzinli bir araç asla kullanmayı düşünmüyorum. Uzun bir video oldu. Dediğim gibi ben TOGG'dan memnunum. Sorularınız olursa 8500 kilometrelik bu deneyimlerimle sizlere de yardımcı olmak adına aktarmak isterim. Ama ben başka ülkeye gidiyorum. Dubai'ye taşınıyorum. Orada çok bambaşka bir araç piyasası var. Fiyatlar, şartlar, araç alma kolaylıkları, araç yelpazesi çok daha geniş. Bundan sonra size orayla alakalı videolar çekeceğim. Çok uzun bir video oldu. Daha da fazla uzatmak istemiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi foruma bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.